Hocam merhaba.
Merhaba Muratçım.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Hocam çok iyiyim. Biz bugün ne yapacağız?
Evet, bugün 5. sınıflarımız için 2. dönem 2. yazılı geldi çattı. MEB'in yollamış olduğu senaryolara bakarak onlara küçük bir şöyle konu tekrarı yapıp örnek sorulara da değinip onları yazılıya hazırlamaya çalışacağız Muratçım.
Başlayalım mı?
Hadi başlayalım. Evet Muratçım, şimdi biz birinci senaryoyu seçtik. Tabii ki başka senaryolar da var. Ama bu senaryodaki kazanımlar işte bunlar. Burada diyor ki bu kazanımdan bir soru sorsun öğretmenimiz. Bu kazanımdan bir soru sorsun. Ona göre öğretmenlerimiz hazırlık yapacaklar. Kapsamlı olan kazanımlardan, senaryolardan birini seçtik. Şimdi diyor ki ilkinde farklı gösterimlerle ifade edilen kesirlerin karşılaştırılmasına yönelik çıkarım yapabilme. Evet Muratçım, farklı şekillerde nasıl gösterilebilir kesirler? Mesela bir tam sayılı kesir bize verebilirler. Biz bunu bileşiğe çevirebiliriz. Bileşik verebilirler, tam sayılıya çevirebiliriz. Burada mesela ne yapıyorduk? 1 ile 5'i çarpıp 3'e ilave ediyorduk. Şu şekilde gösterebiliriz. Dolayısıyla işte 5'te 7 diye gösterilen bir kesri bu kesirle karşılaştırabilirim. Ne yapmış oldum ben? Sadece bunu da bileşiğe çevirdim. Çünkü bu bileşik kesirdi. Bunu da bileşiğe çevirdim ve kimin büyük olduğunu anladım. Son halinde bu şekilde karar verebilirim. O zaman bana farklı verilen iki kesri eğer örneğimiz böyleyse bu şekilde karşılaştırabiliriz. Bize başka nasıl verilebilir? Mesela paydaları eşit olan iki kesir verilebilir. Şu şekilde. Paydalar eşit verildiğinde biz payı büyük olan tarafa büyük diyorduk. Çünkü aynı bütünü sanki eşit parçalara bölmüşler. Yani mesela bir pizzayı 7 parçaya ve 7 parçaya bölmüşler ama burada 5 dilim yiyoruz gibi. Dolayısıyla bu taraf daha büyük olacaktır. Payları eşit verebilirler. Payları eşit verdikleri zaman tam tersi bir durum oluyordu. Mesela bak paylar eşit ama paydalar bu şekilde. O zaman paydası küçük olan taraf büyük oluyordu. O yüzden işaretimizi bu şekilde koyuyoruz. Yani paydalar eşit olduğunda düz mantık, paylar eşit olduğunda tam tersi, paydası küçük olana büyük diyorduk. Bu şekilde örnek verebilirler. İşte tama yakınlık veya yarıma yakınlık, hatta sıfıra yakınlığa bakarak da karşılaştırabiliyoruz. Şöyle bir örnek vereyim. Şimdi 52'de 27 yazıyorum. Başka bir örneğim ise 16'da 7 olsun. Şimdi paylarını eşitlemek ya da paydalarını eşitlemek zor. Buradaki bir aynı kesir türüne çevirip bir işlem yapamam. İkisi de basit kesir olarak verilmiş. Neydi basit kesir? Payı paydasından küçük olan kesirler. Tamam, öyle verilmiş. O zaman yarıma yakınlık, tama yakınlık ve sıfıra yakınlığa bakarak karşılaştırabiliyorum. Şimdi burada 52'nin yarısı ne? 26. O zaman yarımı geçmiş bu. Yani bir modellemeyle de gösterecek olsam yarımın ötesinde göstermem lazım. Burada ise 16'nın yarısı 8. O zaman yarımdan az. Ha diyorum, bu kesir bundan büyüktür. Böyle sayıları daha büyük durduğu için değil. Yani Şurada 9 yazsa burada 25 yazsa büyük olan bu olacaktı. Yani biz yarıma yakınlıklarına, tama yakınlıklarına bakarak karar veriyoruz. Bir örnek daha verelim. Mesela 76'da 77, diğeri ise 25'te 24. Paydasını da eşitlemek zor, payını da eşitlemek zor. İşte bu şekilde yapamıyorum. Belki tam sayılıya çevirebilirim, bir tam diye yazabilirim. Ama aslında bak burada bir tamı geçmiş. 76'da 76 olsa bir tam olacaktı. Burada da 25'te 25 olsa tam olacaktı. O zaman bir tamdan bir nebze az. Dolayısıyla gördüğün gibi biz bu tarafa daha büyük diyebiliriz. Yani bize farklı kesirler verdiğinde bizim de farklı farklı metotlarımız var. Payda eşitlemek, pay eşitlemek, tama yakınlığa bakmak, yarıma yakınlığa bakmak veya işte bu şekilde tam sayılı kesre çevirmek, bileşik kesre çevirmek, o şekilde anlamak. Öğrencilerimiz bu metotlardan hangisi soruda uygunsa onu seçerlerse çok rahat bir şekilde işlem yapabilirler. Evet Muratçım, şimdi bu kısma geldik. Kategorik veri dağılımlarını konuşacağız. Veri ile çalışabilme ve veriye dayalı karar verebilme, ardından da başkaları tarafından oluşturulan kategorik veriye dayalı istatistiksel sonuç veya yorumları tartışabilme diyor. Bunlardan birer soru olabilir şeklinde. Nasıl bir şeyle karşılaşabilirler biraz bahsedelim. Muratçım, bu bölümde mesela şöyle bir örnek olabilir. Bir araştırma sorusu olur. Deriz ki mesela 8A sınıfında en sevilen ders hangisidir? Sonra bir anket sorusu belirlenir. Anket sorusu olarak da öğrencilere denir ki en sevdiğiniz ders hangisi? En sevdiğiniz ders hangisi? Ve veri toplanır. İşte bu toplanan veriye göre de bize sorulan soruyu değerlendirebiliriz. Yani orada topladığımız veriler değerlendirilir. İşte denir ki matematik şu kadar sayıda çıktı, Türkçe bu kadar sayıda çıktı. Mesela öğrencilerimiz yüzdeler konusunu görmüşlerdi. Öğretmenimiz diyebilir ki bu veriye dayalı şekilde sonuç çıkart bundan. Mesela sorular sorulmuş, öğrenci cevapları alınmış. Bu verilere dayalı olarak yüzde kaçı matematiği seviyor? Bizim örneğimiz şöyle olsun mesela. 20 tane çocuğa sorulmuş olsun. Bunlardan 7 tanesi matematiği sevdiklerini söylemiş olsunlar. Biraz jest yaptık matematiğe. Bilmiyorum bu kadar 20 kişinin 7'si der mi ama biz de sevdirmek için elimizden geleni yapıyoruz. 20 tane öğrencinin 7'si eğer matematiği seviyorsa yüzde kaç? Benim burada görevim şunu 5 ile genişletmek, %35 olarak yazmak ve sonunda da sembolle ifade etmek. Yani öğrencilerimizin bu bölümde yapacakları bunlar olacak. Veriler elde edilecek. Elde edilen verilere göre herhangi bir alanda bir çalışma sorulabilir. Yani denebilir ki en sevilen branş bu durumda hangisiymiş? İşte öğrencilerin en az sevdiğini söyledikleri branş hangisiydi? İşte az önce söylediğimiz gibi şu branş yüzde kaç oranında sevilmiştir? Ya da şu branşla bu branşın arasındaki fark kaçtır? Arasındaki farkı yüzdeyle ifade ediniz gibi verileri öğrencilerimiz toplayacaklar. Onun üzerinde de çalışmalar yapacaklar. Evet Muratçım, sıradaki konumuz ne? Eşitliğin korunumuna ve işlem özelliklerine yönelik çıkarım yapabilme diyor. Ardından da diyor ki eşitliğin korunumuna ve işlem özelliklerine yönelik çıkarım yapabilme. Yani burada görüyoruz ki iki tane soru sorabilir öğretmenimiz. Ardından da karşılaştığı günlük hayat ya da matematiksel durumlarda işlem önceliğini yorumlayabilme demiş. Şimdi yani cebirsel düşünmeye örnekler verelim. Şimdi Muratçım, günlük hayatta eşitliği nasıl sağlıyoruz? Mesela en çok terazi örneği verilir. İki tane kefesinde şöyle değerler olsun. Burada işte ağırlığı 5 olan bir arkadaşımız. Burada ağırlığı 3 olan, belki burada ağırlığı 2 olan ve bize sorulan bir diğer arkadaşımız olsun. Şimdi bizim bunu dengede tutmamız lazım. Önce cebirsel olarak yazalım. 5 artı 3 eşit olacaktır 2 artı soru işaretine. Şimdi dengeyi kurabilmek için önce bu tarafı topluyorum. 8 yapıyor. 2 ile neyi toplarsam 8 yapar diye düşünüyorum. Bunu ilerleyen yıllarda 7'de 8'de çok sık kullanacak öğrencilerimiz. Bir metot şudur. 2 karşı tarafa hani ters işlem gibi çıkarma işlemi olarak geçer. 8'den 2'yi çıkartırım ve soru işaretinin 6 olduğunu bulurum veya düşünecek öğrencilerimiz 2'ye ne eklersem 8 yapar. 1 eklesem 3, 2, 3, 4 kaç eklediğimde 8'i bulurum diye de düşünebilirler. Ama tekrar söylüyorum, ilerleyen sınıflarda onu o tarafa atacağız, bunu bu tarafa atacağız. O şekilde daha fazla işlem yapacağız. Ama burada 2'yi ne ile toplarsam 8 yapar şeklinde de düşünebilirler. Muratçım bir örnek daha yazalım. 2 artı kalp artı 4 artı 8 mesela eşittir 29 denmiş. Buradaki kalbi soruyor bize. Yani bir soru işaretini herhangi bir simgeyle böyle ifade edebilir. Az önce kullandığım soru işareti yine anlamına geliyor. 2'yi, 4'ü ve 8'i toplayalım. 2, 8 daha 10, 4 daha 14. 14'e ben ne eklersem 29 olur şeklinde. Yine ters işlem gibi düşünüp buradaki 14 bu tarafa çıkarma işlemi gibi geçebilir. 29'dan 14 çıkartsa bu kalp yapar diyebilirler. Veya 14'ü ne ile toplarsam 29 olur. İki katı olsa yani bir 14 daha eklesem 28 az geldi, bir fazlası 15 ekleyeyim 29 yapayım şeklinde de düşünebilir öğrencilerimiz. Burada da bilmediğimiz kısımda gelmesi gereken değer 15 oldu. Muratçım şimdi yazan kazanımlarda ne vardı? Özellikler vardı. Özellikler nasıl oluyor? Toplama işleminin özellikleri var. Bir de çarpma işleminin özellikleri var. Hemen ikisine de değinelim. İlk öğreneceğimiz şey değişme özelliği olsun. Değişme özelliği şudur. Toplama işleminin özelliklerini gösteriyoruz öncelikle. Değişme özelliği, sen 3 ile 5'i toplarsan da 5 ile 3'ü toplarsan da aynı sonuç çıkar. Yani sayıların yerlerini değiştirsen de sonuç değişmiyor. Biz de buna toplama işleminin değişme özelliği vardır diyoruz. Mesela çıkarma işleminin böyle bir özelliği yoktur.
Üst sınıflarda öğrenecek öğrencilerimiz 3'ten 5'i çıkartmakla 5'ten 3'ü çıkartmak aynı şey değildir. Onu görecekler. Ama şu anda bilmemiz gereken kısmı bu. Gördüğün gibi yer değiştirdim, sonuç değişmedi. Bunun değişme özelliği olduğunu bilmeliler. Belki öğretmenlerimiz soruda bunu yazarlar ve öğrencilerimize hangi özellik kullanılmıştır diyebilirler. Buna değişme demeleri gerekiyor veya şuradaki 5'in yerine bir kutucuk koyarlar. Orada bizim anlamamızı, eksik olan sayının hangisi olduğunu bulmamızı isterler. Biz de deriz ki yeri değişse bak 3 bu tarafa gelmiş, o zaman oraya 5 gelmeli gibi. Birleşme özelliğinden bahsedelim. Birleşme ile biraz değişme birbiriyle karışıyor. Dikkat etsin öğrencilerimiz. Birleşmede şöyle bir durum var. 2 artı 5 artı 7 mesela. 7 artı 5 artı 2 verilmiş. Bu tarafta 2 ile 5 tabiri caizse birleştirilmiş. Bu tarafta ise 7 ile 5 birleştirilmiş gibi bir durum var. Yani ilk bakışta bu da değişmeye benziyor. Sanki yerleri değişmiş gibi ama hayır. Burada bak bir şeyler birleştirilmiş. Yani parantez olunca ben önce bu işlemi yaparım. 2 ile 5'i toplarım 7. 7'ye 7 eklerim 14 olur. Burada da önce parantezi yaparım. 7 ile 5'i toplarım 12. Üzerine 2 eklerim yine 14 olur. Yani gidişat biraz daha farklı seyretti ama aynı sonuca ulaştım. Niye? Çünkü toplama işleminin birleşme özelliği de vardır. Sen önce bu ikiliyi toplayıp sonra diğerini katarsan veya hayır hayır bu ikiliyi toplayacağım sonra diğerini katacağım desen de işler değişmiyor. Ama en önemli dediğim gibi nokta bu ikisinin birbirine karışmaması. Değişmede bak hiç öyle parantez falan yok. Yani önce şu ikisini yap, tamam mı? Sonra bunu falan durumu yok. Ama burada var. Ardından bir de toplama işleminin etkisiz eleman özelliği var. Hemen ondan da bahsedelim. Etkisiz eleman özelliğinde de herhangi bir sayıya biz sıfırı katarsak sonuç değişmez. 7'ye 0 ekliyorum. Yine 7 oluyor. Çünkü 0 toplama işleminin etkisiz elemanıdır. Güzel. Etkisiz elemanı da öğrenmiş olduk. Ondan sonra bu tarafa geçtik. Burada bir de ters eleman diye bir özellik öğreneceğiz. 7. sınıfta toplama işleminin aslında bir başka özelliği daha olduğunu öğreneceğiz. Ama şu anda eksilerle çok fazla işlem yapmadığımız için 5. sınıf düzeyinde bu 3 özellik verilmiş. Geldik çarpma işleminin özelliklerine. Yine aynı şekilde değişme özelliği var. Bunda daha fazla özellik var yalnız. Değişme özelliği yazalım. 3 ile 7'yi çarparsan da 21 yapar. 7 ile 3'ü çarparsan da bak yer değiştirdim ama sonuç değişmedi. Ben buna değişme özelliği diyorum. Birleşme olduğu gibi var. Yani az önceki örnekte olduğu gibi 3 ile 4'ü çarpıyorum. Şunları şöyle kullanalım. İlerleyen sınıflarda daha çok noktaya dönecek öğrencilerimiz. 3 ile 4'ü çarpıyorum. Sonra 2 ile çarpıyorum. Ama burada 2 ile 3'ü önce çarpıp ardından 4 ile çarpıyorum. Ama ne oluyor? 12 çarpı 2'den 24. 2 çarpı 3 6. 6 çarpı 4'ten yine 24 oluyor. Çünkü neden? Çarpma işleminin birleşme özelliği var. Etkisiz eleman özelliği var ama bu kez 0 değil. Etkisiz elemanda bu kez 1 ile karşılaşıyoruz. 17 sayısını 1 ile çarparsak yine 17 Neticesine ulaşıyoruz. Çünkü çarpma işleminin etkisiz eleman özelliği vardır. Geldik yutan elemana. Böyle bir şey toplamada yoktu ama çarpmada var. 0 rakamımız bu sefer bambaşka bir özellikle karşımıza çıkıyor. 23 ile biz 0'ı çarptığımızda sonuç yine 0 oluyor. Tabiri caizse onu yutuyor, yok ediyor. O yüzden yutan eleman, tekrar söylüyorum, toplama işleminde böyle bir özellik yoktu. Muratçım, çarpmanın bir de dağılma özelliği var. Bak toplamada yoktu, bunda daha fazla özellik var. Şu şekilde mesela ben 2 ile 3 artı 4'ü çarpabilirim. Şimdi ne olur? Önce parantezi yaparım. 3 ile 4'ü toplarım 7. 7 ile 2'yi çarparım 14 olur değil mi? İstersem dağılma özelliğini kullanarak 2 ile önce 3'ü sonra 4'ü çarpıp öyle de toplayabilirim. Yani şöyle oluyor bak. 2 ile 3'ü önce çarpıyorum. Sonra buradaki toplama işlemini yapıp burada diyorum ki 2 ile şimdi de 4'ü çarpayım. Bak ne oldu, 2 ile 3'ü çarparsam 6, 2 ile 4'ü çarparsam 8 ve 6 ile 8'i toplarsam yine 14 sonucuna ulaşıyorum. Buna da biz dağılma özelliği diyoruz. Toplamanın özellikleri ve çarpmanın özellikleri. Burada tekrar söylüyorum. Ya bu özellikleri sorabilir öğretmenlerimiz öğrencilerimize veya burada herhangi bir şeyin üzerini kapatıp buraya hangi sayı gelmelidir de diyebilirler. Biz hepsini öğrenmiş olduk.
Hocam bitti galiba.
Bitirdik Muratçığım.
Çok güzel hocam. Arkadaşlarımız videomuzu beğenmeyi, şimdiden abone olmayı unutmasınlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Sınavınızda da başarılar dileriz. Hoşça kalın.